Ben Erdoğan Şahin, Gümüşhane ili Kelkit ilçesi Uzunkol köyündenim. Yıllarca marangozluk yaptım. Bıraktım, emekli oldum. Şu gördüğünüz mekanda, yerde de hobi olarak günümü, zamanımı geçiriyorum. Tabii kapı montaj, laminat, tavan, lambiri yani. Onunla da sürekli çalışıyorum.
Peki Erdoğan Bey, şu anda gördük çok güzel eski anıları gerçekleştiriyorsun. Harman makineleri, öküz arabaları, karne arabaları. Bunları hobi olarak yapıyorsun. Bunları sizden isteyenler oluyor mu?
Evet. Tabii tabii. Medyaya da attım zaten. Çok talep geldi. Bazı özel nedenlerden dolayı ara verdim. Devamında yine yapmayı, imal etmeyi düşünüyorum.
Şu anda elinde olan ne var ve bunları yaparken de nasıl malzeme kullandınız anlatır mısın?
Bu çok eskiden ata dedelerimiz tarlaya ekiyor. Buğday, arpayı her neyse çıkıyordu. Onu düğenle bazı yerlerde düğen, bazı yerlerde gem, affedersiniz öküzle saman haline getirirlerdi. Şuradan bir kişi sallıyor, bir kişi burada yabayla dolduruyor. Saman burada Üfleme usulüyle ileri geliyor. Dem buradan aşağı arkaya tökülüyordu. Yani samanla deni ayırmak. Daha sonra onu değirmende un edip bulgur kendime gibi şeylerini, açlıklarını idame ediyorlardı. Bu o. Bu da yine öküzler buraya bunun motoru öküzler. İki tane böyle koşuluyor. Ot, ekin, her neyse bundan nakliye yapıyorlardı. Bu da o.
Merhaba, benim adım İrem Zehra Şahin. Uzun kollu köylüyüm.
Evet.
Ve sonradan dedemin atölyesinde böyle bir makineler yaptı.
Çok beğeniyor musun dedenin çalışmalarını, dedenin yaptığı makineleri seviyor musun, kullanıyor musun, evinde saklıyor musun?
Tamam tamam, bak oraya bak.
Saklıyorum, seviyorum.